Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili Başaklar, Yükselen Burcu, Ay Burcu ve kendi Başak olanlar, Stelyum Başaklar ve tabii ki birçok gezegenin ortasında kendisinden en fazla üçgen açı alan ve haritanın önemli noktasında başucularında bulunan güneşleri olan Başaklar. Evet, Başakları anlattığımız zaman bakalım nereden nereye gelmişler. on yedi Kasım yirmi üç Kasım bu hafta, evet, ilginç bir haftanın içinde bulunuyoruz. Çünkü biliyorsunuz sevgili Başaklar, sizin yönetici gezegeniniz Merkür. Başaklar titiz, takıntılı, detaycı. Evet, bazen diyorlar ki benim tanıdığım Başak o hiç de o kadar titiz değil. Yani sadece ev içi veya eşyaları ile ilgili ya da takıldığı konularla ilgili titizlik değildir. Bazen düşünce titizliği, takıldığı konular, kafasında atamadığı ve araştırmak istediği ve özellikle odaklaştığı konular konusunda da titizlik yapabiliyor sevgili Başaklar. Evet, Başakların interaktif zekaları, her yere yetişme, her konuyu çözme, biraz ikizvaridir Başaklar. İkisini de ikiz Merkür yönettiği için ama Merkür Başak'ta daha mantıklı, Merkür ikizlerde daha havadardır. Evet, Başakların en büyük özellikleri bu hafta karşıt evlerindeki Satürn, Neptün hala onları retro yaptığı için eski konular, eski olaylara takılmış durumdalar ve çözmesi gereken konular üzerinde biraz daha sıkı çalışırlarsa iyi olacak. Perşembeye kadar Merkür retrosu aile ve yuva evinde, aynı zamanda Mars'la birlikte. Oo, ailede büyük bir fırtınalar esebilir. Zaten geçen haftadan beri bu olaylar devam edebilir. Bu hafta birazcık sonuca yaklaşabilirsiniz. Çünkü yeni ay ile birlikte Perşembe günü aynı zamanda ayın yirmisinde aynı zamanda Venüs ve aynı zamanda Retro Merkür yeni ay ile iletişim evinizde. Taktığınız konuları takmaya devam edin sevgili Başaklar. Tabii ki takıntılar ama çözüm üreteceksiniz artık. Diyeceksiniz ki ben artık bazı konularda daha fazla sonuç almak istiyorum. Bu arada Uranüs Boğa burcunda retro yapıyor. İkizlerden Boğa'ya geçti. Ülke değiştirmek, şehir değiştirmek, branşınızı değiştirmek, eksik kalan konularla ilgili bilgi edinmek, sıra dışı konulara ilgi gö- göstermek ama bu arada yapı taşlarınızı bozmadan kendi içinizde doğru planlar yapmak istiyorsunuz ama ne kadar yapabilirsiniz ki? Tam Uranüs'ün karşısının karşısında Venüs var. Aynı zamanda orada yeni ay var.
Aynı zamanda orada Merkür Retrosu var. Çok düşüneceksiniz. Ortak ilişkilerinizi, doğal yapınızı, enerjinizi, gitmek istediğiniz, bırakmak zorunda kaldığınız konular. Hani vardır ya, artık bu konuyla alakanız kalmamıştır ve bitmesi gerekiyordur ama bir türlü o takıntıdan kurtulamıyorsunuzdur ki iletişim evinizle ilgili konuları lütfen çözmeye çalışın sevgili Başaklar. Çünkü takıldığınız zaman sonuç alana kadar o konu üzerinde kafa yoruyorsunuz. Beyin yorgunluğu olabilir. Lütfen onlara dikkat edin. Bu arada altıncı evinizde Plüton var. Plüton Kova burcunda size yeni yapılanma, hayata, geçmişe ait her şeyi bitirip kendinize yeni bir yol çizmeniz için her konuda size yardım edecek. Son bir yüzleşme yaşıyorsunuz Satürn'le ve Neptün'le. Artık seneye iki bin yirmi altı senesinden sonra birçok şeyi özellikle Nisan'dan sonra geride bırakacaksınız. Evet, yüzleşme, dön-, dönüştürme ve eski hatalarını tamir etme hatalarınızı ve yeni konulara karşı da temkinli olmakla haftayı birazcık sakin geçirebilirsiniz desek de biraz zorlanacaksınız. Ama her şeye rağmen güzel bir hafta diliyoruz size. İyi ki varsınız.